Sevgili seyirciler, Galatasaray'da Mustafa Cengiz dönemi sona eriyor. Kulübün yıllık olağan mali genel kurulunda Mustafa Cengiz ve yönetiminin ikinci dönemi idari yönden ibra edilmedi. Kulüp tüzüğüne göre yönetim kurulu 30 gün içinde olağanüstü seçimli genel kurul kararı almak zorunda. Genel kurulda yapılacak başkanlık seçiminde mevcut başkan Mustafa Cengiz yeniden aday olamayacak.
Mustafa Cengiz'in ilk döneminin oylamalarını yapacağız.
Galatasaray'da yıllık olağan mali genel kurul toplantısı yapıldı. Yönetim kuruluna idari açıdan ibra kararı çıkmadı.
Yönden oy kullananlar kartlarını kaldırsınlar lütfen.
Tüzüğe göre Galatasaray yönetimi bir ay içinde seçim kararı alacak. Başkan Cengiz yeni yapılacak seçimde aday olamayacak.
Evet değerli Galatasaraylılar, şimdi mevcut yönetimin oylaması.
Sarı Kırmızılı Kulübün toplantısı Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde gerçekleştirildi. Galatasaray'ın mevcut borcu rakamsal olarak ifade edildi. Borç miktarının 2 milyar 825 milyon 755 bin 791 lira olduğu açıklandı. Mustafa Cengiz'in ikinci dönemi olan 29 Mayıs'tan günümüze kadar olan süreçte Cengiz yönetimi mali yönden ibra edildi. Ancak yönetime idari açıdan ibra kararı çıkmadı. Galatasaray tüzüğüne göre mevcut yönetim bir ay içinde seçim kararı almak zorunda. Mevcut durumda bu 23 Mart 23 Nisan aralığını kapsıyor. Seçim için son tarih ise 23 Mayıs. Tüzüğe göre idari olarak ibra edilmeyen Mustafa Cengiz başkanlığa yeniden aday olamayacak.
Kullananlar.
Başkan Cengiz aleyhinde çıkan ibra kararı ile birlikte Adnan Polat'tan sonra ibra edilmeyen ikinci Galatasaray Başkanı oldu.